İyi ki senin kadar ölümden korkmayanlar var.
Sakın, sakın Rüya, sakın bir daha beni bir garsonla aynı cümle içinde kullanma.
Doğru. İyi insanlara haksızlık oluyor.
Biraz yapı olarak ben böyle kendi içimde yaşamayı seven bir insanım. Çok göz önünde yaşamayı sevmiyorum. Şimdi daha sağlam durabiliyorum. Beni daha az etkiliyor. Çok çabuk etkileniyorum çünkü olan her şeyden.
Bu kadar yara bere aldıktan sonra becerebilir miyiz doktor?
Ben bu dünyada yara almadan büyüyen birinin var olduğuna inanmıyorum. Zaten insan aldığı yaralarla büyür, var olur. Siz sadece yaralarınızdan ve geçmişinizden ibaret değilsiniz.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Bir taraftan da çok güçlü bir duruşun var Çağla. Diyorsun ki hayatımda hiçbir zaman elimden tutan kimse olmadı. Hiç böyle bir şey istemedim.
Ya bir insan ne kadar güçlüyse o kadar acı çekmiştir. O kadar çok üzülmüştür. O düşüş beni inanılmaz ayağa kaldırdı.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Aramızda her şey bitti.
Tamam. Anlatmak geliyor içimden ölmeden sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarıma harabe.
Nasılsın?
Çok mu umrunda?
İçim çok acıdı çünkü kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Sevmeyi mi bilemedim?
O anlamadı.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Ben bu hale böyle gelmedim. Beni bu hale sen getirdin.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın, hem günahsın.
Karşındaki erkek sana ne yaptığı zaman senin gönlünü fethedebilir?
Ya dünyadaki tek kadın gibi hissettirse yeter.
Bugün yaşandı, ölüm yarına
Gel desen de gelmem artık. Ölsem de gelmem.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Çok yoruldum. Kaç gündür ne yiyorum ne içiyorum, uyuyamıyorum. 3 ay önce yapmaya başladım. İlk başta verdiği acı düşünmemi engelledi. Ama sonra yetmedi. Ölmeyi istedim, onu bile beceremedim. Kimse ne halde olduğumu görmüyor. Keşke yapmasaydım. Çok pişmanım ya. Keşke ölsem, keşke ölsem ya.
Sana ne düşünüyorsun diye soruyorsun ya, ben sana bunun cevabını veremiyorum şu anda.
Ne düşünüyorsun peki şu an?
Çok zor. Yani çok çok zor.
Ben duvara yazsam ya benimsin ya toprağın diye, her türlü benimsin yine. Dün senin sağ gözünün içine baktım. Kendimi gördüm kızım ben. Çocukluğumu, sana olan aşkımı, seni gördüm ben.